Merhaba arkadaşlar. Daha önce edimsel koşullamayı anlatmıştım. Edimsel koşullamanın devamı niteliğinde olan pekiştirme tarifeleri ya da davranışın pekiştirilmesini anlatacağım bugün. Önemlidir. Ö S Y M çokça soru soruyor. Burada tabii önce bir hikayeyle başlayalım. E, Nasrettin Hoca'nın çocuğunu testiye, testiyi verip suya göndermesi. Fakat daha suya gitmeden önce dövdüğünü gören komşuları soruyor. Hayırdır hocam, niye dövdün çocuğu? Testiyi kırmasın diye dövdüm. İyi de daha gidip gelmedi ki, olsun ne olur ne olmaz diyor. Yani hoca aslında cezayı e, başta veriyor. Fakat biz e, pekiştirme ilkelerine baktığımızda e, özellikle edimsel koşullamada davranışın sonucunun önemli olduğunu görüyoruz. E, pekiştirme nedir? Pekiştirme e, istendik davranışların devamını, sıklığını arttırmak için kullanılan bir yöntemdir. Biz pekiştirme sürecinde kullandığımız araç gereçlere de pekiştireç diyoruz. Örneğin çikolata, şeker, kalem, yıldız vesaire, bunlar da birer pekiştireçtir. E, pekiştireçlere baktığımızda çeşitli kategorilerde ele alabiliriz. İşte birincil pekiştireç ve ikincil pekiştireç şeklinde başta ele alalım. E, birincil pekiştireçler dediğimiz doğuştan gelen, öğrenilmemiş ve fizyolojik e, ihtiyaçlardır. Fizyolojik pekiştireçlerdir. E, nedir bunlar? İşte yaşamsaldır. Yiyecek, içecek, işte ağrı, sızı, bulantı, şiddet, sıcak, soğuk, bunlar bizim irademiz dışında gelip bizi etkileyen pekiştireçlerdir. E, ikincil pekiştireçler ise işte sonradan öğrenilmemiş psikososyal pekiştireçlerdir. Para, puan, yıldız, işte lakap, e, yaşamsal değeri yoktur bunların. E, ikincil pekiştireçlerin anlam bulması birincil pekiştireçlerle eşleştirilmesiyle olur. Yoksa tek başına bir anlamı yoktur. Onların anlam kazanması, örneğin paranın anlam kazanması bu parayla bizim yiyecek içecek almamızdan kaynaklanır. Ee, iki yaşındaki çocuğun tuvalet terbiyesi kazandırmak isteyen bir anne kendi başına her tuvalete gidişinin ardından çocuğa şekerle ödüllendirmiş. Şeker biliyorsunuz fizyolojik bir ihtiyaçtır. Yiyecektir, içecektir. Birincil pekiştireç olmuş oluyor. Bir deneyde şempanzeye tavanda bulunan kırmızı ışık yandığında bir düğmeye bastığı takdirde bir kart verileceği ve bu kartı muzla değiştirebileceği öğretilmiştir. Aslında kart hiçbir anlam ifade etmiyor muzu almadığı takdirde ama muzdan dolayı bir anlam ifade ediyor. Haliyle kart ikinci pekiştireç olmuş oluyor. Pekiştirme biçimlerine devam ediyoruz. Ee, olumlu pekiştirme, olumsuz pekiştirme. Yani biz pekiştirmeyi aslında e, pekiştirme türlerini olumlu olumsuz diye ayıracağız. E, cezayı da birincil ikincil diye ayıracağız. Pekiştirme biçimlerinde olumlu pekiştirmedeki mantık şudur. Olumlu pekiştirme, biz ortama, organizmanın, çocuğun, bireyin hoşuna giden bir şey veriyoruz.
Olumsuz pekiştirmede ise biz ortamda çocuğu rahatsız eden, çocuğu mutsuz eden bir durum vardır. Ortamda çocuğu mutsuz eden durumdan çocuğu kurtarıyoruz. Yani olumsuzu ortamdan çekiyoruz. Ben olumlu pekiştirmede ortamda olumluyu verirken olumsuz pekiştirmede ise ortamdaki olumsuzu çekiyorum. O zaman mantık ne? Olumlu pekiştirmede teşekkür belgesi vermek, ikramiye, yıldız, tebessüm, aferin, yürü be koçum, çikolata vermek. Ortama olumlu veriyorum, olumlu pekiştirme. Olumsuz pekiştirmede ise ben ortamdaki olumsuzu çıkarıyorum. Örneğin mahkum, mahkum iyi davranışlar sergiledi. Erkenden onu tahliye ettik. Onu olumsuzdan kurtardık mı? Kurtardık. İzin yasağı, çocuğun izin yasağı vardır. Çarşıya çıkmıyordur ya da işte televizyon izleme yasağı vardır. Onu o yasaktan kurtarırsam, ders çalışırken televizyon sesinden rahatsız ediyor, televizyonu kapatırsam onu o rahatsızlıktan kurtardım. Bunlar ne olmuş oldu? Olumsuz pekiştirme olmuş oldu. Bir iki çıkmış soruyla pekiştirelim. Öğretmen öğrencilerine bir soru sorar ve yanıtlamak isteyenlerin el kaldırmaları gerektiğini söyler. El kaldıran öğrencilerden biri söz alarak soruyu yanıtlar. Öğretmen hem soruyu yanıtlayan öğrenciye hem de yanıtlamak için el kaldıran diğer öğrencilere derse katkılarından dolayı teşekkür eder. <clears throat> Teşekkür etmek ortama olumlu bir şey vermektir, güzel bir şey vermektir. Olumlu pekiştirme oldu oldu. <clears throat> Bir diğer soru, bisikleti bozulan Ayşe'nin babası bisikletine herkesi bindirirsen sonuçta bu olur diyerek fena halde azarlamıştır. Bu olaydan önce bisikletini arkadaşlarıyla paylaşan Ayşe artık bisikletine hiç kimsenin binmesine izin vermemeye başlamıştır. Ayşe'nin babasından azar işitmemek için arkadaşlarını bisiklete bindirmemesi, bak azar, azar, azar işitmemek için, yani o olumsuzluktan kurtulmak için kimseyi bindirmiyor. O zaman ortamdaki olumsuzluktan kurtarma olumsuz pekiştirme olmuş oldu. Cezaya baktığımızda iki tane ceza vardır. Ceza nedir? Ceza ortama bizim aslında buradaki durum şudur. Ceza iki şekilde gerçekleşir. Birinci tip ceza, biz bu sefer ortama çocuğun hoşlanmadığı bir şey veriyoruz. Sevmediği bir şey veriyoruz. Dövüyoruz, küfür ediyoruz vesaire. <clears throat> İkinci tip cezada biz ortamda çocuğun hoşuna giden bir şey vardır. Onu ondan alıyoruz. Mahrum bırakıyoruz. O zaman organizmaya istemediği bir şeyi verme ya da istediğini elden alma durumu var. Birincil tip cezaya baktığımızda biz olumsuz bir uyarıcıyı ortama dahil ediyoruz. Para cezası, küfür, dövme, azarlama, düşük not verme, hakaret etme, kulak çekme, tokat atma vesaire. Ortama olumsuz bir şey veriyoruz.
İkincil tip cezada ise çocuk olumsuz bir davranış sergiledi. Biz ne yapıyoruz? Bu sefer onun sevdiği bir şeyi onun elinden alıyoruz. Yani onun için olumlu olan bir şeyi ondan alıyoruz. T V seyretme saatini azaltma, aracına el koyma, araca el koyma, ehliyete el koyma bakın. Sevdiği şeyi elinden alıyoruz. Harçlığını kesmek, rütbesini geri almak, alkollü sürücüye para, işte ehliyetini el al, ehliyetini elinden almak. Bunlar nedir? Olumsuz bir davranış var. Bunun karşılığında sevdiği bir şeyi elinden alıyoruz, mahrum bırakıyoruz. <clears throat> Hemen bununla ilgili bir iki soru. Ee, birincide nedir diyor? Bilgisayarda bir saat oyun oynamasına izin verilen Murat Can kardeşiyle kavga ettiği için annesi tarafından oyun süresi yarım saate indirilmiş. Bakın sevdiği bir şeyi elinden aldık mı? Aldık. O zaman ne oldu? İkinci tip ceza. İkincisine bakalım. Dersin dönem ödevini çok iyi yaptığı için öğretmeni Okan'ın bir sonraki sözlü sınavdan muaf tutmuş. Şimdi sözlü sınavı olumsuz bir şeydir. Yani çocuk girecek, stres falan filan. Onu ondan muaf tutmak demek, onu rahatsız eden durumdan onu kurtarmaktır. O zaman ne oldu? Olumsuz pekiştirme oldu. Evet, şunlara dikkat edeceğiz. Ödül, bakın ödül olumlu pekiştireçtir. Bir ödül verdiğimizde olumlu pekiştireçtir. Fakat ceza olumsuz bir pekiştireç değildir. Niye? Çünkü ceza biz ya çocuğa olumsuz bir şey veriyorduk ya da olumluyu onun elinden alıyorduk. Olumsuz pekiştirme ise çocuğu rahatsız eden bir durumdan çocuğu kurtarıyoruz. Evet, da, e, cezaya alternatif durumlar vardır tabii. Biz illa ceza vermek zorunda değiliz. Neler yapabiliriz? Görmezden gelebiliriz, sönmesini bekleyebiliriz. İşte olumsuz pekiştiriciler kullanabiliriz, olumlu davranışları pekiştirebiliriz, görev sorumluluk verebiliriz, bıktırmayı kullanabiliriz, ara verme, uyarma gibi illa ceza vermek zorunda değiliz. Cezaya alternatif yollarda kullanabiliriz. Şu hususlara dikkat edelim. Ceza zorunlu olmadıkça kullanmayacağız. Ceza zorunlu olmadığı müddetçe kullanmayacağız. Ama cezayı kullanacaksak da geciktirmeden kullanmamız lazım. Çünkü o olumsuz davranışla ceza arasında ilişki kurması lazım. Kişiliğine yönelik olmamalı. Ceza verirken sırıtıp gülünmemeli. Ciddiyetimizi korumalıyız. Ee, en güzel ceza yöntemi sevdiği şeyden mahrum bırakmak. Buna ikinci tip ceza demiştik. Gelelim ee, Ö S Y M'nin çokça soru sorduğu pekiştirme tarifelerine. Pekiştirme tarifeleri biz pekiştirirken neye göre pekiştiriyoruz? Onunla alakalıdır. Ee, pekiştirme tarifelerine baktığımızda aslında iki kategoride görebiliriz.
Birincisi sürekli pekiştirme, ikincisi aralıklı pekiştirme. Sürekli pekiştirme demek zor bir e, davranış varsa, çocuk bunu ilk defa öğreniyorsa o zaman biz sürekli pekiştirebiliriz. Örneğin okuma yazma öğrenen birinci sınıftaki çocuğu okuma yazma öğrendi, her harften sonra pekiştirebiliriz. Sürekli pekiştirebiliriz. Ama bir müddet sonra bunun kalıcılığını sağlamak istiyorsak aralıklı pekiştirmeyi kullanmak zorundayız. Yani biz çocuğun her davranışından sonra pekiştiriyorsak o zaman bu nedir? Bu sürekli pekiştirme. Yok, biz bunu yapmıyoruz. Belli zamanlarda pekiştiriyorsak zaman aralıklı pekiştirme. Belli bir sayıdan sonra pekiştirmek istiyorsak oranlı pekiştirme, bunların türleri var. Teker teker anlatacağım. Zaman aralıklı pekiştirme. Burada önemli olan zamandır, süredir. Ne zaman pekişiyor? Sabit zaman. Pekişeceği zaman belliyse sabittir. Yok, pekişeceği zaman belli değilse değişken zaman. Ama biz pekiştiriyoruz fakat belli sürelerle sistematik ve sabit olarak artırıyorsak burada da artan zaman aralıklı pekiştirme var. Bunları anlatacağım. Zaman aralıklı pekiştirmeye baktığımızda üçe ayrılıyor. Sabit zaman aralıklı, değişken zaman, bir de artan zaman. Sabit zaman aralıklı, bakın önceden zamanı belli. Ne zaman pekişeceği belli. İşte her ayın on beşinde memurlar ne alıyor? Maaş alıyor. Günü şaşmaz. Ya da kırk dakika sonra teneffüse çıkma. Zaman belli. İşte yevmiyenin günü belli. Vize final tarihleri belli. Her cuma deneme sınavı oluyoruz belli. Her sabah posta kutusuna bakıyoruz bak. Her sabah zaman belli. Değişken zamanda zaman belli değil. Öğretmen bazen bir haftada bir, bazen üç haftada bir ödevlerimizi kontrol ediyor. Müfettişler okullara bazen ayda bir, bazen üç ayda bir gidiyor. Zaman belli değil. Öğretmen işte her zaman sınav yapabilir. Hababam sınıfında çıkarın kağıt kalem yazılı yoklama yapacağım demesi. Değişken zaman. Zabıtaların lokantaları farklı zaman aralıklarında teftiş etmesi değişken zaman aralıklıdır. Bir tane çıkmış soru, gürültü yapmadan ders dinlemeyi öğrenmelerini sağlamak amacıyla öğrencilerine sessiz bir biçimde oturdukları her on dakikada ödül verecek olması. Bakın her on dakikada ödül veriyorsa zamanı belli, o zaman ne oldu? Sabit zaman oldu. Artan zaman aralıklı pekiştirme, artan zaman. Burada da aslında ne değişken ne de sabit, belli bir davranıştan sonra belli oranda belli bir zaman artıyorsa, yani pekiştirici verme zamanı sabit ve sistematik bir şekilde artıyorsa. Örneğin işte bir e, oturumda ilk on beş dakikada daha sonraki her seferinde beş dakika süre uzatıyorsa, yani ilk oturumun ilk on beş dakikasında işte çıkmak yasak derse, daha sonraki oturumların her seferinde beş dakika süre uzatarak çıkışı serbest bırakırsa, örneğin ilkinde on beş dakikaydı, ikincisinde yirmi dakika, yirmi beş dakika, otuz dakika ne olmuş oldu? Burada süre sabit ve sistematik olarak arttı. Şınav cezası vereceksek ilkinde yirmi verdik. İkinci cezada işte her seferinde tabii yirmi derken yirmi dakika. Burada süre olmak zorunda. Sonra da her birinde işte yirmi beş dakika, otuz dakika yaparsak ne olmuş oldu? Artan zaman aralıklı olmuş oldu. Oranlı pekiştirmeye baktığımızda burada zaman değil sayı önemli. Yani davranış sayısı önemli. Kaç davranıştan sonra, hangi orandan sonra vereceğim bu önemli. Sabit oran var, oranı önceden belli. Değişken oran var, farklı oranlarda veriyoruz. Artan oran var. Burada da sabit ve sistematik olarak oran artıyorsa oranlı pekiştirmede davranış sayısına göre verilir. Üçe ayrılır demiştik. Birincisi sabit oranlı pekiştirme. Burada biz pekiştirmeyi kaç davranıştan sonra vereceğimiz bellidir. Önceden sayı belli. Zaman değil, burada sayıya bakacağız. Örneğin parça başı ücret. Parça başı ücret işte on gömlek dikene şu kadar para gibi. İşte her ödev için not verme. Bakın her ödev, ödev yani her ödev için not verme. Birinci ödev için de ikinci ödev için de oran belli. beş ürün alana para puan verme. Bak beş ürün oran belli mi? Belli, sabit. yüz lira alışveriş yapana hediye verme. Bakın oran belli. Değişkende oran belli değil. Sayı değişkenlik gösteriyor. Avcı bazen üç, bazen iki, bazen de tek atışta tavşan vuruyorsa. üç atışta bazen vuruyor, bazen iki atışta değişiyor. Öğretmenin bir seferinde beş, başka seferde yedi soru cevaplayana pekiştireç vermesi. Milli piyango, kumar oyunları, bunlar ne zaman pekişeceği, özür diliyorum, hangi oranda, kaçıncı alışta çekilişin sana çıkacağı belli olmadığı için bütün piyango, kumar değişken oranlı pekiştirmelerdir. Bir tane soru, dersi soru cevap yöntemiyle işleyen bir öğretmen sorulara doğru cevap veren öğrencilerine bazen beş soruda bazen de üç soruda puan veriyor. Bakın oran belli mi? Farklı. Oran net değil, sabit değil. Oran farklı olduğu için ne olmuş oldu? Değişken oran olmuş oldu. Ama her beş sorudan sonra deseydi bu sefer sabit oranlı olurdu. Artan oranlı pekiştirme. Artan oranlıda da oran düzenli olarak artıyorsa, düzenli olarak sabit ve sistematik bir şekilde ödül vermek için davranış sayısını artırıyorsak, örneğin ilk başta yirmi şınavda ödül verdik. Sonrasında işte her seferinde şınav sayısını beş beş arttırırsak, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk şeklinde arttırırsak artan oran, oran sürekli sabit ve sistematik olarak arttı. Buradaki durum artan oranlı olmuş oldu.
Bir tane soru. Seviye belirleme sınavına hazırlanan oğlunun ne kadar çok örnek test çözerse o kadar başarılı olacağını düşünen bir baba başlangıçta ona çözdüğü her on her on test için bir bilgisayar oyunu oynatıyor. Bakın her on test. Başlangıçta sabit her on. Oran belli. Sabit oranlı. Test çözme davranışını pekiştirir. Baba daha sonra çocuğun aynı pekiştireci elde edebilmesi için çözmesi gereken test sayısını her pekiştirme sonrasında sabit bir miktar artırıyor. on testi on iki yapıyor, on iki on beş yapıyor, on beşi yirmi yapıyor. Ne olmuş oldu? O zaman artan oranlı oldu. Bu dakikayla olmuş olsaydı artan aralıklı olmuş olurdu. Evet, katışık birleşik tarife, katışık. Eğer bir ödüle ulaşmak için biz birden fazla koşul ileri sürüyorsak, birden fazla koşul varsa, işte hem zaman hem oran varsa, misal bu katışık ya da birleşik tarife olur. Bakın sorusu, Ahmet Bey bir sigorta şirketinde aylık altı yüz T L ücretle işe başlamış. Ücretini alabilmek için ayda en az otuz kişiye sigorta satmak zorunda. Ahmet Bey otuz kişiden sonra sigorta sattığı her kişi için belirli bir miktar prim alacaktır. Ahmet Bey bir hafta içinde otuz kişiye sigorta satmış. Zaten oran belliydi. otuz kişi sabit oran. Sigortayı sattı. Ve aylık ücretini almak için yöneticisine sormuştur. Ancak yöneticisi, yöneticisi kotasını doldursa bile aylık süre tamamlamadan, bakın süresi de var. Sen otuz kişi yapacaksın ama ay sonunda geleceksin, ben sana para vereceğim. O zaman ne oldu? Hem oran var, sabit oran, hem de sabit aralık var. O zaman ne oldu? İki tane olduğu için katışık birleşik olmuş oldu. Birden fazla koşul var. Şu notlara dikkat edelim. Pekiştirmeler olumlu davranışlardan sonra verilir. Bakın pekiştirme nedir? Olumlu bir davranış sergilerse verilir. Zaman kaybı kesinlikle olmamalı. Güzel davranış sergiledi, hemen vermek lazım. Öğrenci hangi davranış için pekiştirdiği, pekiştirici aldığını bilmelidir. Öğrenilmesi zor ve yeni konular için sık pekiştirme, sık pekiştirme kullanacağız. Yani sürekli pekiştirme kullanacağız. Bir konu hem zor hem de yeni öğreniliyorsa o zaman sürekli pekiştirme kullanılabilir. Fakat biz bunu kalıcı hale getirmek istiyorsak o zaman farklı e, aralıklı tarifeleri kullanmak zorundayız. Pekiştireç organizmaya uygun olmalı, yaşına, cinsiyetine uygun olmalı. Örneğin kız çocuğuna işte oyuncak araba verdiğiniz zaman sıkıntı olabilir.
Simgesel sembolik pekiştirme. Simgesel de bizi gerçek ödüle götüren birden fazla sembol biriktirme ile alakalıdır. Örneğin öğretmen diyor ki üç denemede birinci olana bir yıldız vereceğim. Toplamda üç yıldız alana soru bankası ya da soru seti vereceğim. Amaç nedir? Gerçek dene, gerçek ödülümüz nedir? Gerçek ödül budur. Gerçek ödül yani soru bankası. Ama bizi gerçek ödüle götüren simgesel ödüller de vardır. Bunlar da simgesel ya da sembol, sembolik pekiştirmedir. Yani gerçek ödüle götüren yıldız, kart, puan vesaire simgesel, sembolik pekiştirmedir. Gazetelerin satışlarını artırmak için belli sayıda kupon biriktirene kitap, oyuncak, bakın belli sayıda kupon biriktiriyoruz. Kupon simgeseldir. Yani gerçek ödüle götüren simgelerdir. Gerçek ödül nedir? İşte kitap, oyuncak veriliyor. O zaman ne olmuş oldu? Ee, buradaki durum sembolik pekiştirme olmuş oldu. Evet, pekiştirme ve pekiştirme tarifelerini burada bitirdik. Özellikle pekiştirme ve cezaya dikkat edelim. Bu önemli. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.